Yüzeyle cisim arasında oluşan ve cismin hareketini zorlaştıran veya engelleyen kuvvete sürtünme kuvveti denir. Sürtünme kuvveti cisimlerin birbiriyle temas etmesinden dolayı oluştuğu için bir çeşit temas kuvvetidir. Sürtünme kuvveti her zaman harekete ters yönde olur. Sürtünen yerlerin pürüzlü ya da pürüzsüz olması cisimlerin hareketini önemli ölçüde etkiler. Hava ve su da sürtünme kuvveti uygular. Hava ortamında hareket eden bir cisimle hava arasında oluşan sürtünme kuvveti hava direnci olarak adlandırılır. Hava direnci uçakların hızını azalttığı gibi karada hareket eden otomobil, otobüs, tren gibi araçların hızlarını da azaltır. Çünkü bu araçlar hareket ederken hem yerle hem de havayla temas halindedir. Hava direncinin bazen işlerimizi zorlaştırdığını düşünebiliriz. Fakat hava direncinin hayatımız için gerekli olduğu pek çok durum vardır. Yağmur damlaları ve dolu taneleri hava direnci nedeniyle hızlarını azaltarak bizlere zararlı olmazlar. Uçaktan atlayan bir paraşütçü yere düzgün bir şekilde inebilmek için hava direncini kullanır. Hava ortamında dirençle karşılaşıldığı gibi su ortamında da bir dirençle karşılaşılır. Su ortamında hareket eden cisimlerle su arasında oluşan sürtünme kuvveti su direnci olarak adlandırılır. Su direnci cismin hareketine ters yönde hareket eder. Su içinde hareket eden bütün cisimlerin hareketini zorlaştırır. Suda yaşayan ve hızlı hareket eden balık gibi pek çok su canlısının yapısı su direncini en aza indirecek bir tasarıma sahiptir. Pek çok araç ve gerecin tasarımında doğadaki canlılardan ilham alınır. Kuşlar hava direncini en aza indirecek çok özel bir tasarıma sahiptir. Bilim adamları kuşların bu özelliklerine göre uçakları tasarlarlar. Aynı durum denizde hareket eden araçların tasarımı için de geçerlidir. Bilim adamları balık, yunus, balina gibi denizde hızlı hareket eden canlıları model alırlar. Onların vücut yapılarını inceleyerek buna göre su direncini en aza indirip daha hızlı hareket eden su araçları tasarlarlar.